Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel, muhteşem görüntüler getirdim. Kızımız ne giyse, ne taksa e, görüntülerinde muhteşem kalmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta Sıla Türkoğlu'nun oyunculuğu Kızılcık Şerbeti'nde güne e, damgasını vurmuş oldu. Şimdi size görüntüleri ise bugün make-up yaparken görüntülerini kendi hesabında ve e, make-up ustamız tarafından hesabında paylaşıldı. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun muhteşem kusursuz görüntüsüne güzellik katan make-up görüntülerini sonuna kadar izlerseniz ben de mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şu görüntüleri sonuna kadar izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler için daha da büyük haberlerim var. Magazin gündeminde baş veren son yenilikleri her an magazin haberlerinde geliştirmeye çalışıyorum. Evet, Sıla Türkoğlu'nun bu muhteşem görüntülerini sona kadar izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan en son haber gelir benim kanalımda.